PKK kendisini bir kongre yaptı feshederse, ki öyle bir açıklaması var PKK'nın ve Sayın Bahçeli'nin de APO'ya umut hakkı bunun karşılığında sözü var. Şimdi PKK kendini feshetti. Buna karşılık APO da İmralı'dan alındı, eve konuldu. Şimdi böyle bir süreç Türkiye'yi nereye doğru evrilir? Türkiye'yi nereye doğru evrilir? Ve toplumsal tepkinin absorbe edilmesi nasıl sağlanabilir? Bir siyasetçi olarak bunu nasıl değerlendirirsin? Yani Türkiye nereye gider orada? Tam bu noktada. Bu soruyla
Evet, şimdi sosyal sorunlarımızı çözmekte çok mahir değiliz derken Kürt sorununda da geldiğimiz noktada bugün bu işin mimarı görünen Bahçeli hala Kürt sorunu yoktur diye ısrar eden bir kişidir. Yani işin bir çelişkisi de oradadır. Ama Türkiye maalesef çelişkilerinden ve şaşırtıcı şeylerinden hiçbir zaman kurtaramamıştır şeyi. Şimdi ama bu artık anlaşılıyor ki Kürt sorunu yoktur demesi çok yadırganmıyor. Demin de dediğim gibi birçok şey kanıksanmıştır. Herkes yorulmuştur. Ekonomik olarak çöküntüye uğramışızdır. Devir değişmiştir. Öcalan da bunu görmüştür. Birçok kişi görmüştür. Terörden beklediklerinin olmadığı ya da Türkiye'nin artık bölünmesinin ya da bu konuda bir hedef koymanın da kimseye bir yararı olmadığını herkes anlamıştır. Çünkü dediğim gibi Türkiye'yi bölelim diyen kalmamıştır. Ama bölünmüş Türk Kürt devletlerine sahip olmak en büyük amaçları olduğu için Irak'la Suriye'deki Kürt bölgeleri de bir nevi devletleşmiştir onlara göre. O zaman onların bakışı orada Türkiye'nin dokunmayacağı, Türkiye'ye sorun yaratmayacak olan Kürt bölgeleri varsa eğer, bu barış da sağlanırsa Türkiye, Türklerin ve Kürtlerin ortak vatanı olma potansiyeline sahiptir. Yani Kürtler terörü bir kenara koyun, terörün de gerçekten sönümlendiğini, PKK'nın da kendini feshettiğini düşünelim. O zaman Türkler ve Kürtler nasıl bugüne kadar 1000 yıldır yaşamışsa Türkiye'yi ortak vatanı görmek zorundadır. Bu potansiyele de sahiptir Türkiye. Hem batıya açılan kapı Türkiye'dir, hem güvenli bir kapıdır, hem de bulaşmaları halinde onlar için en büyük güvenlik tehdidi Türkiye'dir. Yani Türkiye ile kötü olmaları, bulaşmaları Türkiye'nin Suriye'deki çok mutlu oldukları bu bölgeyi yok edebilecek güce sahip.
Bu işin olumsuz yanı bu tür barışlarda demokratik hiçbir şeyimizin kalmaması işin olumsuz yanıdır. Yani bizim demokratik platformumuz maalesef kalmadı. Bu tür barış ve kucaklaşma şeyindeki kabiliyetimizi hayli kaybettik. Çünkü biz birbirimize de düştük neredeyse. Ayrışa ayrışa. Yani bu kabiliyetten epey eksiklerimiz var. Ama bir taraftan da kimse Türkiye'ye bulaşmayacak kadar da güvenlik gücümüzü güçlendirdik. Yani kimsenin çıkarı olamaz. Türkiye ile bir bulaşalım, savaşalım ya da terör yaratalım, artık bu saatten sonra kimsenin de bundan bir çıkarı olamaz. Ama Türkiye ortak vatandır diyerek bir barış olması halinde onların da kendini vatan olarak görebilecekleri yer Türkiye'dir. Terör dışındaki Kürtlerin. Terör nerede derseniz, terör de zaten kendisine eğer feshediyorsa, dağılıyorsa, silah bırakacaklarsa, bırakmasalar da zaten çok önemi de kalmadı. YPG'deki bir takım silahlı güçleri de şimdi Suriye'ye biz dahil olduk dediler. Türkiye'nin bu hoşuna gidiyor değil. Hoşuna gidiyor değil ama bir tarafta İsrail, bir tarafta Amerika bu böyledir dediği sürece de Türkiye de buna çok itiraz edemeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü Hakan Fidan da gitti, sarılarak öpüşerek zaten ayrıldılar. Bir mutluluk tablosu orada gösterdiler. Yani sonuçta biraz bunda dış etkenler de var. Terörün ve Türkiye'nin bu konuda artık yıllar içinde bu konunun da sönümlenmesi söz konusu, kanıksanması. Terörün gideceği beklentisi ve hedefi de kalmamıştır. Ha, gerçekleşme istediği devleti de bir nevi hem Irak'ta hem Suriye'de kurulmuştur. Türkiye'de de bir devlet kurma, bölme stratejileri kalmamıştır diye tahmin ediyorum, düşünüyorum.
Evet,
Ben biraz böyle bakıyorum. Çok da uzatmak istemiyorum.